Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Ataberk ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar eee, arkadaşımla FIFA Mobile oynuyoruz. Şimdi bana istek atacak, bekliyorum. Şuraya şöyle mesaj verelim.
Lan maç gelmedi. Heh, şimdi geldi. Heh. Evet.
Kabul ediyoruz şimdi maçı. Arkadaşım o.
Evet, bakalım kaç gol yiyecek.
Adı Tortu. <laughs> Şu anda korkuyorum. Aynı bir bir olursa yine. Ama kasınca çok gol yiyorum ya. Kasınca gol yiyorum. Sonra e, oyundan direkt, direkt çıkıyorum. Sonra geri girdiğimde bir bakıyorum. Oyun bir anda, bir de oyun böyle hızlı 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 gidiyor.
sekiz tane gol yemişsin.
Hadi bakalım başlayacağız arkadaşlar. Cızırtı seslerini boş verin. Belki de sesim gelmeyebilir. Hadi bakalım kaç gol yiyeceğiz. İlk önce onlarınki. Aga bu da benimkiler. Bende Messi var.
Bende de var hata.
Aa, ikimizde Messi var. İkimizde Messi. Ve maç Beşiktaş'tan başlıyor. Kamara pasını verdi. Roberto Carlos kaybediyor Messi ama yeniden alıyor Roberto Carlos. Carlos. Carlos pasını veriyor mu Pepe? Az önce kastı. Az önce kastı. Pepe ne yapıyor lan?
Oğlum.
Pepe.
Dalga bakıyorum nasıl?
Oh. Hadi Robert. Robert geliyor. Şimdi Beckham şut.
Delight.
Delay takamız gol atıyor ki.
Delight gol atıyor.
Lan kaleci Yaşayayım. Eyvah eyvah ben bittim.
Oğlum kaleci kafası var.
Dur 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 dur. dur. Maç durabilir mi bir dakika?
Ne yapıyor lan? Benim kaleci niye gidiyor öbür tarafa?
Oğlum o benim kalecim.
Ne?
Evet. Korneri kalecim kullanıyor. <laughs>
Kendi kalecim zannettim. Bir de forma renkleri aynı ya.
Hayır. Hayır. yirmi birinci dakika Simon atıyor.
Ataberk'e gönderiyor. O da böyle duruyor bak.
Daha bir gol attım, bir gol attım. Dur. Tamam hadi hadi. Boş ver. Kanka sende şey açıldı mı? Yeni bir tane emoji.
Ne? Evet. Bak hatta çok çok
O bende vardı. Başka? Neyse boş ver. Boş ver. Ya hayır hayır. Ya benim karakter nereye gitti az önce gördün mü? Lionel Messi Ankara Messi atıyor ya. Ya Kamara ne yaptı? Oha ne yaptı? Uy! Kaleci ne yaptın lan? Ya bak kesin gol olacak.
Adamın
Kafası kırıldı. <laughs> Adamın kafasını kırdılar. Oğlum ilk yarı bitecek. Ama neresi?
sonuna kadar geldim.
Messi, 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 Messi tek başına Rio ile birlikte şut! Gol, gol, gol! kırk üçüncü dakika. Lionel Messi. Kanka ben kamera ikide kötü oynuyorum. Böyle gidiyorum ya. Top taca çıkıyor oğlum.
Tamam. Sen kamera ikide oynama oğlum, bana ne? Ben kamera üçte de oynuyorum. Kamera birde de.
Boş ver hadi başlat. Eymen'de sesler sesler çıkıyor. Yani arkadaşım da. Onun da bir kanalı vardı. Çok güzel bir kanalı ama. Bir abone olması lazım ki neden iki abone? Arkadaşlar bana da abone olun. O yeni kanal açacak kendine. Uy! Uy! Ya pas ver artık. Geç pas veriyor ya. Değil mi? Ne yapalım bir bir.
İlk gol. Ama gol, ilk golü çok güzel attım bak.
Bayağı iyi attın.
Roberto Carlos.
Ama oğlum Dia'ya ben e, sonra Dia'ya verseydim gol olmazdı.
Atışları güzel. Tamam hadi at. At at.
Roberts. Roberts. Roberts pasını verdi Messi'ye doğru. Messi geldi ceza sahasına doğru. İkinci şutunu Diallo. Diallo. Beckham aldı. Beckham kaybediyor Kamara'ya. Simon çok güzel gitti Diallo. Simon. Aga ne oluyor? Ya oyuncu değişikliği ne biçim şey? Oha. Oha. Oha.
Ne gönderiyor abi topu?
<laughs> Füze gibi. Füze gibi lan. Toplar. Hayır tek başı. Orada e, çalım atsaydım tek başıma gidebilirdim. Hadi be tek başıma gidebilir miyim Pepe?
Bu oyuncunun attığı video
Ne? Gol mü?
Bilmem.
Hayır internetle ilgili sorun. Lan oğlum haberim yok. Ben yapmadım aklımı.
Uzaktan uzak çekmeye çalıştım ya.
Oğlum avantaj yapmaya çalış kendine avantaj. Biraz avantaj. Oy. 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 Oy gidiyorum yine. Şut gol. Gol efsane bir gol. iki bir.
Miyav. Miyav. Miyav dedi arkadaşlar. Oğlum diğeri neden bir yapmıyor? Ben yüz bir yapınca diğeri kötüleşiyor ama yani.
Anlasın.
Oğlum ben yüz, ilk yüz bir yaptığım için sevindi kendisi, coştuğu için hiçbir şey yapmıyor. Lan ne? Kanka ben bunu Suudi... Oğlum ben bunu Suudi Arabistan mı sanmıştım kaleciyi? Şeymiş. Katarlı. Andrea Pirlo'ya şey yapıyorum ya. Hatırlıyorum. Thiago Silva. Arkadaşlar bu arada bunun teknik direktörü şeydi. Değil mi? Ya vursana ya. Şuta bastım ya. Şuta bastım ha. Ne geçiyor oğlum?
Ya yanlış pas vermeseydim gol atıyordum ya.
Ya.
Neyse ikinci tur karşı atak.
Hadi bakalım birinci tur bitti.
İkinci tur.
Dur dur yapma öyle. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sefer
Arkadaşlar bu arada burada da ben yenersem tekrar karşı tekrar, tekrar teke tek atacağız.
yok tek tekrar şey teke tek. Ondan da ben kazanırsam sonra son maçı yaparız karşı atak değil mi? Çok kötüyüz ya. Ben teknik direktörü sevmiyorum. O oynayamıyoruz ya. Onu yapmayak. <coughs> Ben bunda kötüyüm ama bir otuz saniyemiz var. Onlarınki de güçlü yani.
Efendim.
Şimdi başlıyoruz, başlıyoruz, başla, başla, başla. Oha! Lan, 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 vur, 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 vur. Ya çok kızgın ya, çok kızgınım. Çok iyi gol attım ama. O iki iki, iki iki, iki iki, iki iki, iki iki. Tamam. Tamam, tamam, hadi, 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 hadi. Hadi. Oha. üç iki. Lan neresi offside? Daha dokunmadı topa çocuk. dört iki. Oğlum ben kötüyüm dedim işte. Al ben kötüyüm. Abi ben kötüyüm. Beni de karın yaparsın burada. altı üç yeri rezil oluyor. Lan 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 boş alan buldu bu. Boş kale mi yani? He? Boş kale mi? Yoksa müthiş fırsat mı? Futbol! yedi beş.
Gelişine bir şut ve gol.
sekiz beş oldu, hayır. Ya düzgün bir pas ver, hızlı pas ver ya. Güzel bir pas ver. Ne biçim pas. dokuz beş ya. Bir gol. Bir gol yeter bana. Bir gol. Ben senin.
Zaten bir gol atmışım.
Gol. Gol on altı. Benim maç bitti, onunki devam ediyor.
Benimki de bitti. Nasıl
Şey, heh.
Oğlum yarın yarın.
Evet arkadaşlar, e, tur bitti maalesef ki. Bir sonraki videomuzda belki videomuzda ya da bu videomuzda belki yapabiliriz. Teke tek maçı inşallah. Üçüncü maçtayız. Üçüncü maç olacak arkadaşlar. Belki de tekrar yapabiliriz. Ee, belki yani yapamayız. Ya bugün yapacağız ya da e, bir sonraki videomuzda, yani yarın yapabiliriz. Yarın okul var. Arkadaşlar maalesef ki kapatıyoruz. Yarın yapacağız, tamam mı? Ee, belki yarınki videomuzda birimiz kazanacak ama kim heyecanlı anlar. Hadi bay bay arkadaşlar.